Selamlar arkadaşlar, OSM Antrenör Kariyeri'nin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Öncelikle bölüme Al Fateh'e karşı olan son 16 maçımızla başlıyoruz. Bu bölümün şöyle bir özelliği var. Kanalımızın efsane serisi olan ve uzun süredir devam etmekte olduğum OSM Antrenör Kariyeri'nin 100. bölümü olma niteliği taşıyor. Bu yüzden de önemli benim için. Umarım güzel bir video olur. 100. bölümde de 100 video barajı önemli bir sayı, yani 100 videoya getirebilmek bu seriyi. Ve biz bu başarıyı gösterdik. Sizlerin sayesinde seri bu noktalara geldi. Yeni videolara gelmeye devam etti ve sizleri izledikçe, ben de yeni bölümü çektikçe seriyi böyle devam ettirdik. Mutluyum. Yani başarı elde ettim bence. Önemli bir başarıydı bu. Sizlerin sayesinde gelen. Umarım bu bölümde de güzel bir şeyler çıkarırım sizin karşınıza. Maç başladı arkadaşlar. Mbappe ve Dominguez güzel bir ikili oyun oynuyor. Dominguez deneyecek. İlk gol denememiz. Maalesef başarılı değiliz ilk gol denememize. Sesim de arkadaşlar birazcık kısık geliyor olabilir ama idare edersiniz. Alsayet deniyor rakip takımdan. Dominguez için bunun geleceği belliydi, sarı kart. İkinci kez kasti faul yapmaktan dolayı. Sağda serbest vuruşta barajı bozmaktan dolayı kartıyor. Dominguez rakibine geçiyor ve kanattan hücuma kalkıyor. Dominguez güzel denedi ama kaleci hayatın kurtarışını yapıyor. Bakalım ikinci yarıda gol bulabilecek miyiz? Al Fateh karşısında. Douglas Luiz müthiş bir oyun oynadı ve Cristiano Ronaldo şut için açıyı buldu. Şanssızdan Cristiano Ronaldo için kaleci kalesine devleşti. Ronaldo yerini Sıcamacı oyuncusuna bırakıyor. Al Otman adresi teslim ortayla arkadaşına pasını bırakıyor. Direkten oyun alanına geri dönüyor, gol yok. Matheus Nunes rakibine geçiyor ve kanattan hücuma kalkıyor. Ne yazık ki direğini yandan geçti. Al-Sayed çok uzaklardan şansını deniyor.
Alsayt iyi denemeydi ancak direkten dönüyor. Alexandra rakibine geçiyor ve kanattan hücuma kalkıyor. Bir türlü gol gelmiyor arkadaşlar. İkinci yarıda da ilk yarıda olduğu gibi. Ancak umarım tur atlayan biz oluruz. Diallo yerine Vita oyuncusuna bırakıyor. Aljari oyuna giriyor. Bömay çıktı. Matheus Nunes deniyor. Golü bulamadık maalesef burada. Matheus Nunes direğin dibinden dışarıda. Ve maç uzatmalara gidiyor arkadaşlar. Emerson Royal tarafından mükemmel bir pas. Mbappe kaleciyle karşı karşıya ve golünü atıyor Mbappe. Mbappe muhteşem bir şut çekiyor, dayısını yapamazdı. Al-Mukahni Ceva'ya bırakıyor yerine. Tehlikeli bir korner olabilir. Sade'ne kullanacak. Sade'ne güzel şut denedi ancak olmadı. Kaleye çok uzak bir mesafe ama Seal Dosari deniyor. Maalesef burada gol yiyoruz. Ve görünen o ki penaltılara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Nefes kesici maçta penaltılara gelindi. İlk penaltı atacak oyuncu Joeva oluyor Al Fateh takımından. Ve bu fırsatı iyi değerlendiriyor. Golünü atıyor. Bizim takımımızdan Sıcamatçı kendine güvenir bir halde vuruyor. Ve topu ağlarla buluşturuyor. Sıcamatçı çok sakin bir şekilde topu ağlara gönderiyor. Seyirciler nefesini tuttu. Aldo Sari deniyor. Maalesef burada da bizim kaleci yiyor. Panenka vuruşu yapıyor. Aldosari çok şık diyor spiker. Biz de ikinci penaltımızı kullanıyoruz ve golü çeviriyoruz Mbappe ile. O da Panenka vuruş yapıyor. Seyirciler nefesini tuttu. Alsayet deneyecek. Ve şu anda baş başa gidiyor durum. İnşallah eğlenmeyiz arkadaşlar. Matheus Nunes penaltı noktasına doğru gidiyor. Hadi inşallah golü değerlendirir burada. İşte bu. Topalara gidiyor. Alhassan kendine güvenir bir şekilde gerildi. Topa vuruyor. Maalesef gol oluyor bu da. Panenka vuruş yapıyor. Dominguez şimdi topun başında.
Dominguez maç içerisinde golünü atamasa da penaltılarda topu ağlarla buluşturuyor. Seyirciler nefesini tuttu. Al-Najdi deneyecek. Al-Najdi atıyor. Douglas Luiz penaltı noktasına doğru gidiyor. İyice gerildi ve topa doğru ilerliyor. Golünü attı. Bakalım. Seyirciler nefesini tuttu. Al-Otman penaltıyı kullanıyor. Ve golünü atıyor. Şu anda bir takım kaçırsa hemen diğer taraf kazanıyor arkadaşlar bu arada. O duruma geldik. Yani bizim kullanacağımız her penaltının gol olması bir sonraki tura gitme fırsatımız demek oluyor. Gol olmadığı zaman sıkıntı. Eleniyoruz yani. Biadi golünü atıyor. Emerson Royal deniyor. Golünü atıyor Emerson. Al-Nashmi penaltı noktasına doğru gidiyor. İşte bu. Al Fatih kaçırdığı sonunda, Al Fatih takımının bir oyuncusu kaçırdığı sonunda Alex Sandro penaltı noktasına doğru gidiyor. Alexandro'nun attığı golde biz buradan bir sonraki tura geçiyoruz. İşte bu. Penaltılarda kazanan taraf Al Nassr oluyor. İşte bu diyoruz. Başarılı bir şekilde maçı tamamladık. Güzel. Şöyle bir antrenmanları sonuçlandıralım bakalım. Oyuncularımız gelişiyorlar. Arkadaşlar Instagram'dan YouTube'da olduğu gibi oyuncureis.kariyer kullanıcı adıyla arayaraktan sayfamı bulabilirsiniz. Seriyle ilgili paylaşımlar yaptığım sayfam öyle yazdığım zaman anında karşınıza çıkacaktır. Takip ederseniz sevinirim. Takip ederek seriden yeni gelecek olan videolar için anında haberdar olabilirsiniz. Anında bilgi alabilirsiniz. Aktif olarak kullanıyorum ben orayı. Video takip için, yani sonraki videoyu takip etmek için kullanabileceğiniz bir sayfa.
Ben topluluk mesajlarından çok, topluluk gönderilerinden çok onu kullanıyorum hatta. Bu yüzden böyle videolarda duyuruyorum ben de. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Instagram'da da aynı şekilde bildirimleri açarsanız dediğim gibi bu sizin videolara ulaşmanıza kolaylık sağlayacaktır. Neyse, maça dönelim. Al Ittihad karşısında gol denemelerimiz oluyor fakat bir türlü golü atamıyoruz arkadaşlar. Bu arada El Bahar topsuz alanda rakibe kaymaktan dolayı kırmızı kart yiyor. Yani Al Ittihad 10 kişi kalıyor. Arabistan'ın önemli kulüplerinden biri Al Ittihad da bu arada. Bir ara burada oynadıydı. Wilfried Bony burada oynadıydı. Ama şu anda Nijmegen'de oynuyor galiba, Hollanda'da. Yani en son gördüğüm zaman oradaydı ama. Mbappe hakemi çaresiz bırakıyor, sarı kart diyor. Dominguez ortayı biraz uzağa gönderdi ama Mbappe kafayı vurarak gol atmayı deneyecek. Mbappe golünü atıyor burada. Dominguez harika bir şekilde topu kazandı. Üçüncü gol fırsatı fakat değerlendiremedik. Mbappe'ydi deneyen oyuncu tekrar ardarda. Dominguez topu önünde buldu ve şutu yapıştırdı. İkinci golümüzün asistini o yapmıştı. Ne yazık ki direğin yanından geçiyor. Ronaldo'dan bir gol denemesi geldi aradan. Costa sakatlık geçiriyor. Bacak kasının yaralanmasından dolayı sahadan çıkıyor. Ve bu şekilde 2-0 maç kazanıyoruz arkadaşlar Al Ittihad karşısında. Bütçemizi ayarlıyoruz. Kasaya attım 12 milyona. Orta sahaya Douglas Luiz antrenman yapsın. Defansta Emerson Royal. Kalede ise Ramsey. Al Fayha'ya karşı maça çıkıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Muteh Al Najrani kusursuz bir orta açıyor. Harbi gol denemesinde bulunacak. Harbi direkleri dövüyor. Direklerin efendisi. Guardiola adresi teslim ortayla Cristiano Ronaldo oyuncusunu pozisyona sokuyor.
Ronaldo için iyi denemeydi. Al-Namer adresi teslim ortayla Al-Narjarani oyuncusunu pozisyona sokuyor. Kaleci Mutap Al-Narjarani oyuncusunu engelliyor. Gvardiol tarafından yapılan orta biraz fazla açıldı ama Gigovic herkesi şaşırtarak gol atmaya çalışacak. Direkten oyun alanına geri dönüyor. Ronaldo hakemi çaresiz bırakıyor. Sarı kart yiyor. Serbest vuruşla barajı bozmaktan dolayı. Dominguez topu içeri yolladı. Cristiano Ronaldo'dan gol denemesi var. Ronaldo suçlamaz, kaleci harika işler çıkardı. Alex Sandro şık bir çalımla topu ileri yolladı. Matheus Nunes için şansı var. Golünü atıyor burada Matheus Nunes. Asist Alex Sandro'dan. Zidane ve Al-Namer güzel bir ikili oyun oynuyor. Namer direğin dibinden dışarıda. Şu anda gol denemelerimiz devam etse de ilk yarıda başka bir gol gelmedi. İkinci gol gelmedi. Bakalım ikinci yarıda atabilecek miyiz ikinci golümüzü de. Alex Sandro şık bir çalımla topu ileri yolladı. Matheus Nunes şutu çekiyor. Kaleciden inanılmaz bir kurtarış. Matheus Nunes üzülmüş olmalı. Ryder ve Al-Mutairi güzel bir ikili oyun oynuyor. Mutairi şut için açıyı buldu. Şanssız an Mutairi için kaleci kalesine yerleşti. Orta tam üzerine doğru geliyor. Alex Sandro burada güzel deniyor fakat olmuyor. Ronaldo topu önünde buldu ve şutu yapıştırdı. Direkten dönüyor. Bundan nefret ediyorum diyor spiker. Dominguez, Matheus Nunes güzel bir ikili oynuyorlar. Ve gol geliyor buradan Matheus Nunes'ten. Özel bir oyuncudan özel bir gol. Kayrahari oyuna giriyor. Cristiano Ronaldo topu önünde buldu ve şutu yapıştırdı.
Kaleci sadece topun dışarı çıkmasını seyretti. Ronaldo için şanssız bir an. Matheus Nunes harika bir şekilde topu kazandı. Cristiano Ronaldo şut için açıyı buluyor. Hadi bakalım. Maalesef gol gelmiyor burada. Kaleci iyi çıkardı. Harika kurtardı. 2-0'lık bir sonuçla burada galip oluyoruz. Bu da arkadaşlar videodaki son maçımızdı. Şöyle bütçe ayarlamasını yapıyorum. 14.2 milyon kasamıza giriyor. Sponsorları da ayarlayıp videoyu kapatacağım arkadaşlar. Greenpeace ilk sponsorumuz, ikinci sponsorumuz Kalibo oluyor. Üçüncü sponsorumuz da Game Basics oluyor. Arkadaşlar bugünkü video buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.